Kruvaziyer iskelenin neden yapılmaması gerektiğini anlattık. Sayfamıza girip bakarsanız anlayacaksınız arkadaşlar. Hepinizi bir daha böyle olduğu zaman bu kadar kalabalık olacak. Yani konumuz bu değil aslında ama bu konu çok önemli. Doğru yere yapılması arkadaşlar. Az önce de söyledim. Fethiye'ye kruvaziyer liman yapılmalı mı? Yapılmalı ama evet, doğru bir yere yapılması için biz zaten yıllar önce çalışmasını yaptık. 5 tane bölge vardı. En zayıf bölge burası, oraya yapalım diyorlar. Biz de ona karşıyız. Koca Çalış, Çalış da var, Şat bölgesi var. Yani körfezin içine yapılması. Zaten şimdi biliyorsunuz buraya yat yerler, marinalar yapılıyor. Bir de doğal yapısı uygun değil. 50 santim denize 15 metre derinlikte bir gemiyi nasıl yanaştıracaksın? Ve adam sözleşmeye yazmış arkadaşlar. Demiş ki buradaki çamuru alacağız, dışarıya atacağız. Ama icap ederse bakanlıktan izin alırsak açık denize atacağız. Yani sen buradaki çamuru alacaksın, denize atacaksın. Fethiye'nin körfezinin veya Şövalye Adası'nın önünün ekolojik yapısını da bozacaksın. O yüzden karşıyız yani arkadaşlar. Yani bizim sayfamızı takip ederseniz Ticaret Sanayi Odası'nın orada bütün maddelerle bilim adamlarıyla çalışıp neden biz buraya bunu istemiyoruzun gerekçeleriyle anlattık. Efendim? Fethiye Ticaret Sanayi Odası.